Hulk Hogan'ın Temmuz'daki vefatıyla spot ışıklarından çekildiğini düşünebilirsiniz. Ancak şimdi yeni ve olası patlayıcı bir bölüm ortaya çıkıyor. Ailesinin şimdi tıbbi ihmal davasının yolunu açabilecek daha fazla adım attığı bildiriliyor. Soruşturmayı, ölümle ilgili yanıtsız soruları ve hukuki anlamını bir medeni ve kişisel yaralanma avukatının görüşleriyle ele alacağız. Law and Crime tarafından sunulan Sidebar'a hoş geldiniz. Ben Jesse Weber. Şimdi, güreş efsanesi Hulk Hogan, geçtiğimiz Temmuz ayında yetmiş bir yaşında hayatını kaybettiğinde ilk başta bunun sadece trajik bir son olduğu düşünülüyordu. Eğlence dünyası ikonunun üzücü sonu. Tüm cevapları bildiğimizi sanıyorduk ve hepsi buydu. Ama öyle olmadı. Bildiğiniz gibi burada yan panelde ele aldığımız konulardan da onun ölümüyle ilgili birçok garip detay var. Ve şimdi ailesi hukuk dünyasında büyük yankı uyandırıyor. Az önce onun ölümüyle bağlantılı olası bir tıbbi ihmal davasını araştırmak için ek süre talep eden bir dilekçe verdiler ve sonuçları önemli olabilir. Çünkü mesele şu. Henüz hiçbir şey dosyalanmadı, kimse resmi olarak bir yanlış yapmayla suçlanmadı. Ama bu hamle bunun sinyalini veriyor. Hogan'ın dul eşi Sky Daly ve oğlu Nicholas Balea, Hulk Hogan'ın tıbbi bakımında yapılan hataların ölümüne katkıda bulunup bulunmadığını ciddi şekilde düşünüyorlar. Son gelişmelere geçmeden önce toparlanmam gerek çünkü konuşacak çok şey var. Hulk Hogan, asıl adı Terry Bollea, yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beşte Florida Clearwater'daki evinde vefat etti. Pinellas County Adli Tıp Ofisi başlangıçta ölümün doğal olduğunu ve atriyal fibrilasyona bağlı kalp krizinden kaynaklandığını belirledi. Bu, düzensiz bir kalp atışı ve kronik lenfositik lösemidir. Hastaneden bir gün önce taburcu edilen kişi, ameliyat sonrası evinde fenalaşıp yere yığıldı. Bu bilgi Tampa Bay Times'a göre. Ölüm nedeni doğal olarak açıklansa da hızla sorular doğdu. Clearwater Polis Departmanı o dönemde Law and Crime'a açıklama yaptı. Clearwater Polis Departmanı, Hulk Hogan olarak da bilinen Terry Bollea'nın yirmi dört Temmuz'daki ölümü ile ilgili soruşturmasına devam ediyor. Bu davanın benzersizliği nedeniyle birçok tanıkla görüştük ve farklı sağlık kuruluşlarından tıbbi kayıtlar talep ettik. Dedektiflerimiz bu çalışmaları sürdürüyor. Tüm bunlar soruşturma tamamlanana kadar zaman alıyor. Olayla ilgili hiçbir kayıt, vücut kamerası görüntüleri de dahil olmak üzere yayımlanamaz. Açıkçası vücut kamerası görüntüleri dahil hiçbir kayıt yayımlanmadı. Polis soruşturmanın sürdüğünü belirtti. Şunu söyleyeyim, Hogan'ın ailesi ve arkadaşları da bu konuda açıklama yaptı. W W E Onur Listesi üyesi Jimmy Hart, Hulk Hogan'ı onlarca yıldır tanıyan biri olarak ölümünün ani doğasını People dergisine anlattı ve şöyle dedi. Çarşamba gecesi Hogan'ı aradım.
Ve sonra Perşembe sabahı her şey oldu. Yani her şey bir gecede gerçekleşti. Ama her şey çok olumluydu. Bir gün önce her şey o kadar hızlı oldu ki sanki aman tanrım çok iyi gidiyor sanıyorduk. Biliyor musun şimdi? Hart, Hogan'ın güreş izleyerek, oğlu Nick ile karaoke yaparak hayatın tadını çıkardığını, ring sonrası hayatının en güzel dönemini yaşadığını anlattı. Yıllarca güreş yapmaktan vücudunda oluşan kronik yıpranmalara rağmen. Ama bu arada Hogan'ın dul eşi Sky Daly, Mayıs ayında Hogan'ın geçirdiği boyun ameliyatının, yani boyunla ilgili bir prosedürün ölümünde bir rol oynayıp oynamadığı konusunda bazı sorular gündeme getirdi. Özellikle ameliyat sırasında Hogan'ın diyaframı ve solunumu kontrol eden frenik sinirinin zarar gördüğünü iddia ediyor. Sky'ye göre bu sorun uzun süreli solunum zorluklarına ve muhtemelen ölümüne yol açtı. İki ay sonra The Daily Mail'e şöyle dedi: Uzun süre nefes darlığı sizi çok hasta eder. Bu ani ve endişe verici bir ölüm nedeni değil, sizi yıpratan, zayıf düşüren bir şey. T M Z Hogan'ın öldüğü gün dokuz yüz on bir aramasında Sky'ın kocam nefes almıyor, az önce durdu dediğini de bildirdi. Yani bu bir bakıma kalp krizi anlatısıyla çelişiyor gibi görünüyor, değil mi? Haberlerde Hogan'ın göğüs ağrısı ya da kalp krizi geçirmediği, yalnızca nefes almayı bıraktığı belirtildi. En azından bu anlatıya göre ve tüm bunlara ek olarak gizemli olan bir diğer nokta ise o gün Hogan'ın evinde bir mesleki terapistin bulunmasıydı. Ve o terapist iddiaya göre polise son ameliyatında bir cerrahın frenik siniri kestiğini söylemiş. T M Z'ye göre kaynaklar böyle söylüyor. Olay polis raporunda ayrıntılı olarak yer alıyor ve vücut kamerası görüntülerine kaydedilmiş ancak henüz kamuoyuna açıklanmadı. Law and Crime olarak bu görüntüleri istedik ancak henüz almadık. Cleveland Kliniğine göre bu sinire zarar verilmesi nefes almayı ciddi etkileyebilir ve bu da cerrahi hataların neden endişe yarattığını açıklar. Bunun gerçekten olup olmadığından emin değiliz ancak Sky niyetlerini açıkça belirtti ve Hogan'ın henüz kremasyon edilmediğini söyledi. Aile, onun isteklerini yerine getirmeden önce tıbbi soruşturmayı tamamlamak istiyor. Sidebar'ın hayranıysanız zaten biliyorsunuz. Birçok davayı ele alıp günde çok sayıda kısa video paylaşıyoruz. Belki de diyorsunuz ki, bunu nasıl başarıyorsunuz? Opus Clip adlı bir platform kullanıyoruz. İnternette veya sosyal medyadaysanız ilginizi çekebilir. Yapay zeka destekli bu editör, sosyal medya için video kesme, oluşturma ve yüklemeyi kolaylaştırır ve hızlandırır.
Opus Clip otomatik B-roll oluşturur, sesi temizler ve videoları tüm platformlara uygun şekilde yeniden çerçevelendirir. Kullanmaya başlamak gerçekten çok kolay. Size nasıl olduğunu göstereyim. Şu anda yapmanız gereken tek şey Opus Pro slash sidebar'a gitmek, kaydolmak ve bir video yüklemek. Ve sadece birkaç dakika içinde kullanıma hazır, mükemmel şekilde düzenlenmiş bir sürü klibiniz olacak. Yani ister TikTok için, ister Shorts ya da Instagram Reels için videolar yapıyor olun. Opus Clip, içeriklerinizi tüm platformlarda daha fazla izleyiciye ulaştırmak için tek tuşla kullanabileceğiniz tek adrestir. Opus Clip'in yapay zeka ile düzenlediği videoların kalitesini merak ediyorsanız, Law and Crime'daki içeriklerimize göz atın. Yapımcılarımız, önemli davalarımızı paylaşmamızda Opus'tan yararlandı. Bunu çok hızlı yapıyoruz. Yan panelde görebilirsiniz, dinleyicilerimizin paylaşacak birçok görüşü ve fikri var. Bu, profesyonel düzenleme ve kitlenizi büyütmede en güçlü araçtır. Mutlaka deneyin. Opus Pro'ya gidip yan panelde eğik çizgi yazın, videolarınızı oluşturmaya başlayın. Pekala, bu yeni başvuruya geçmeden önce New York merkezli Morelli Hukuk Bürosu'nda ortak olan medeni ve kişisel yaralanma avukatı Peri Falok'u davet etmek istiyorum. Seni burada görmekten çok mutluyum Peri. Seni tekrar görmek güzel. O zaman buradan başlayalım. Resmi bir ölüm nedeni, örneğin doğal bir kalp krizi gibi bir durumdan bahsettiğimizde bu olası medeni davaları nasıl etkiler?
Günaydın, davetiniz için teşekkürler. Ölüm belgesi, medeni dava sürecinde kullanabileceğiniz kanıtlardan biridir. Yani açıkçası bu her şeyin sonu değil. Eğer ben davacı avukatıyım ve bir dava açıyorsam, ölüm belgesindeki ölüm nedeni dava teorimi ve iddialarımı desteklese çok iyi olurdu. Ama çoğu zaman durum böyle olmuyor. Ve bu davalıların kullanabileceği bir şey ve ölüm belgesini gösterip bakın burada doğal ölüm yazıyor diyebilirler. Burada yanlış bir şey yapmadık diyebilirler ama bu gerçeklerle örtüşmüyor. Bu doğru değil. Tıbbi kayıtlar dava nedenini açıklayan bir hikaye sunacaktır. Şimdi neredeyse her zaman ya da çoğu zaman birinin kalbinin durması bir kişinin vefat etmeden önce olan son şeydir. Buna yol açan ve kalbin durmasına sebep olan birden fazla neden olabilir. Kalp durması resmi ölüm nedeni olabilir ancak bu mutlaka kalp krizinden öldüğü anlamına gelmez.
Yani bu durum birinin tıbbi hata veya ihmal nedeniyle dava açma olasılığını ortadan kaldırmaz.
Kesinlikle hayır. Çoğu zaman bir tıbbi hata davası veya başka bir dava açtığımda ölüm belgesi nihayetinde açacağım davanın iddiasını veya teorisini mutlaka desteklemez.
Birinin hastaneden ya da bir tıbbi tesisten taburcu edilmesiyle ölümü arasında kısa bir süre olan bir davayla uğraşıyorsanız, bu otomatik olarak şüphe uyandırır mı?
Evet derim, özellikle de bu durumda arada bir gün ya da yirmi dört saat gibi bir süre var gibi görünüyorsa soru şu olacak: o tıbbi tesis bu durumda hastane ne biliyordu? Ya da onu eve göndermeden önce özellikle böyle yirmi dört saatlik bir sürede neyi bilmeleri gerekirdi? Onu gözetimleri ve bakımları altındaydı. Bu yüzden yirmi dört saat içinde serbest bırakırlarsa bir risk olabileceğini bilmeleri gerekirdi. Bu durum benim için büyük bir uyarı ve dava açarken hemen dikkat edeceğim bir konu olurdu.
Clearwater Polis Departmanı'nın olaya dahil olması ne kadar önemli? Görünüşe göre hala araştırıyorlar. Hikayede sıkça bahsettiğimiz vücut kamerası görüntüleri hala yayınlanmadı. Böyle bir durum varken bir de olası dava var. Bu nasıl etkiler?
Bence bu, konuştuğumuz kırmızı bayraktan daha önemsiz. Vücut kamerası görüntüleri olaya bağlam katabilir. Orada bir tazminat davasını ya da tıbbi ihmal davasını destekleyecek bazı gerçekler olabilir. Sonuçta tıbbi ihmal davasında tıbbi kayıtlar belirleyici olur. Uzman doktor görüşleri, adli tabip raporu, adli tıp uzmanının raporu. Bu durumda davanızı desteklemek için tıbba ihtiyacınız var. Diğer her şey bu iddialara bağlam katabilir ama tıbbınız yoksa, elinizde yoksa, bakım standardı ihlali yoksa tıbbi ihmal davası açılamaz. Böyle bir davada vücut kamerası kayıtları ne derse desin.
Aileler hukuk davasında kayıtların açıklanmasını talep edebilir ya da zorlayabilir mi?
Elbette bir dava sürecinde tıbbi kayıtlara her zaman ulaşabilirsiniz. Bu durumda aile ya da böyle bir ölüm olduğunda ailenin temsilcisi, miras yönetici, vasiyet yürütücüsü olur. Onlar her zaman tıbbi kayıtları talep edebilecekler. Ve dava bir kez başladığında keşif sürecini zorunlu kılmanın yolları vardır. Bu ister celpler yoluyla olsun. Kişi davanın tarafı değilse veya taraflardan biri, örneğin hastane ya da doktorse, ellerinde bulunan keşfe açık her türlü bilgiyi teslim etmeleri gerekecek. Davayla potansiyel olarak ilgili olan her şeyin teslim edilmesi gerekecek. Zorunlu olarak taraflardan almanız gereken belgeler ve mahkeme celbiyle dış taraflardan temin edebileceğiniz şeyler olacak.
Genel olarak konuşursak, bir tıbbi işlem sırasında, bir ameliyat sırasında olası frenik sinir yaralanması iddiasından bahsederken, bunun potansiyel bir tıbbi hata davasında etkili olduğunu hiç gördünüz mü?
Bu tür bir sinir yaralanmasıyla ilgili özel olarak ilgilendiğim bir dava hiç olmadı. Yani böyle bir şey görmedim. Herhangi bir şey ölüme doğrudan yol açmasa da tıbbi hata davasını destekleyebilir. Bu nedenle bu davada bunun etkili olduğunu düşünüyorum. Ameliyat muhtemelen Mayıs'ta yapıldı, Temmuz'da vefat etti. Yani herhangi bir zamanda bir ihmal söz konusuysa ve bu ihmal süreç boyunca devam ediyorsa, birisi bu nedenle zorluk yaşıyorsa, eğer bu ölüm ya da daha fazla yaralanmaya sebep oluyorsa, asıl önemli olan soru bu olacaktır. Burada sinir hasarıyla bir nedensellik var mı? Öncelikle onun gerçekten sinir hasarı yaşadığını kanıtlamalısınız.
Bununla ilgili spekülasyonlar var ve konuşuluyor ama dediğim gibi kayıtlarla doğrulanmalı. Yani bir ihmalkarlık veya ilk tıbbi hata olmalı. Ve sonra nedensellik gerekecek. Ameliyattan ölüm ne kadar uzaksa nedenselliği kanıtlamak o kadar zor olacak.
Bu sadece uzmanların savaşı değil mi? Davacılar kendi uzmanlarını getirecek, onlar nedensellik var diyecek, savunma ise hayır diyecek ve sonra tüm bunları çözmek, her şeyi anlamak jüriye kalıyor.
Çoğu zaman özellikle dava mahkemeye giderse kesinlikle haklısınız. Her iki tarafta karşıt teoriler öne süren uzmanlar bulabilecek ve kime inanacağına jüri karar verecek. İşte burada daha önce vücut kamerası görüntülerinde bahsettiğimiz bağlam devreye giriyor, değil mi? Ve eğer başka tanıklar da ortaya çıkarsa işte o zaman bu delil gerçekten devreye girmeye başlar. Çünkü jüri üyeleri bunu kavrayacak zekaya sahip, duruşmada bunu göreceklerdir. Davacının uzmanları kendi, davalının uzmanları ise savunma teorisini destekleyecek. Bu yüzden jüriye burada bir şeylerin yanlış gittiğine dair bir tablo çizmelisiniz. Uzmanımıza güvenmelisiniz çünkü bu teoriyi destekleyen birçok kanıt var. Bakın örneğin bu durumda Hulk Hogan'ın kızına gelip hoşlanmadıkları bazı şeyleri ifşa eden insanlardan bahsediliyor. Bunlar davacıların davayla ilgili doğru teoriye sahip olduğunu jüriye göstermek için durumu şekillendirecek.
Brooke Hogan'dan, Hulk Hogan'ın kızından bahsettiniz. Son güncellemeye geçmeden önce kısaca değineyim. Bu olayların hepsinde çok ilginç bir kişi. Çünkü ondan da dinledik. Ondan duyduğumuza göre profesyonellerin bu davayla ilgili olarak doğrudan onunla iletişime geçtiği iddia ediliyor. Ne zaman? O, yani yirmi Ağustos'ta Instagram'da bir gönderi paylaştı. Alıntı, gerçek şu ki polis yetkililerinden hemşirelere kadar profesyonellerden gerçekten tamamen yasal aramalar aldım. Bunlar babamın ölüm günü yanında olduklarını söyleyenlerdi ve vücut kamerası görüntülerini görmem gerektiğini belirttiler ve dokuz yüz on bir kayıtlarına ulaşmam gerektiğini söylüyorlardı. İddiaya göre bu kayıtlar anlatıyı değiştirecek önemli bilgiler içeriyor. Biz, herkes gibi o profesyonellerin tanık oldukları şeyler konusunda ne kadar tutkulu olduklarını duyuyorum. Bugüne kadar bana ulaşmaya ve bu konuda kesin cevaplar bulmam için beni zorlamaya devam ettiler. Doğru olanı yapmak için kendilerini bu kadar zorunlu hissettikleri için kariyerlerini gerçekten riske atıyorlar. Şimdi biz bunu Sidebar'ın önceki bir bölümünde haber yaptığımız için o da T M Z'ye söylediği şeyi biraz yumuşatmış gibi görünüyor. Ve Baba, Aşk Süngeri Radyosu. Herkesin dürüst olduğu ve babaya konuştuğu radyo programı. Babamı görebildim ve harika görünüyordu. Sanki bir ücretli güreş etkinliğine hazır gibiydi. Çünkü bedeni gördüğü için T M Z'ye vücudunda otopsi izleri olduğunu doğruladı. Son vedasını yapabildi, bunun çok yardımcı olduğunu söyledi. Alıntı, herkes iyi niyetle hareket ediyor ve doğru olanı yapıyor gibi görünüyor. Eve dönerken kendimi iyi hissediyorum, babamı ve otopsiyi görebildim.
Biliyorum, kalbim hala araştırılması gereken şeyler olduğunu söylüyor. Herkes dürüst ve işini yapıyor. Ama aile şimdi potansiyel olarak yasal işlem başlatmak için resmi bir adım attı. Tamam, bu başvuru sürecinin ayrıntılarına girmeden önce. Eğer bu doğruysa, profesyonellerin iddiaya göre aile üyeleriyle doğrudan iletişime geçmesinin hukuki önemi nedir? Bunun neyle ilgili olduğunu bilmiyorum ama en azından ilginç olduğunu söyleyebilirim.
Yani insanlar için hukuki önem onların sağlaması gereken bilgiyle orantılıdır. Bu yine bir bağlam meselesi. Daha önce jürinin davanın sonunda ne göreceğinden bahsetmiştim. Açıkçası eğer bir sanığın kendi çalışanları, kendi personel üyeleri davacılara karşı sanık aleyhine bilgi aktarıyorsa, bu davayı değerlendirmeleri, davayı nasıl yürütecekleri ya da davayı ne kadar sıkı savunacakları konusunda zihinlerinde güçlü bir etkendir. Yani tekrar ediyorum, tıbbi bilgiler, kayıtlar, uzman görüşleri, tıbbi kötü uygulama davalarında belirleyici olacaktır. Ama yine de bir dava var, bir yandan da bir hikaye anlatılıyor mu? Ve davacıların hikayesinin bir parçası, davalının kendi çalışanlarının burada yapılan hatalar hakkında bilgi aktarması veya konuşmasıysa bu davacı lehine güçlü bir durumdur ve davalıların görmek istemediği bir şeydir. Bu durum uzlaşma mı yoksa mahkeme yolunu mu seçecekleri konusunda kafalarını meşgul edebilir. Çünkü nihayetinde davada anlatılanların eğer bu bir ifadede ya da başka bir keşifte ortaya çıkarsa jürinin göreceği bir şey olduğunu biliyorlar. Ve nihayetinde eğer dava yürüten bir avukatsan, herhangi bir tür dava işi yapıyorsan ileriyi düşünmek zorundasın. Eğer bu dava mahkemeye giderse nasıl görünecek? Yani asıl burada devreye girecek olan şey bu. Ve tabii ki ortaya çıkan bilgilerin tıbbi görüşleri desteklemesi gerekiyor. Eğer kayıtların söylediklerine bu kadar aykırıysa davacı avukatı buna çok fazla önem vermeyebilir ya da hiç kullanmayabilir eğer davayla ilgili teorilerini desteklemediğini düşünüyorlarsa.
Şimdi büyük güncellemeye geçelim. Geçen hafta Hogan'ın ailesi Pinellas County'de olası bir tıbbi ihmal davasını araştırmak için zaman aşımı süresinin doksan gün uzatılması talebiyle bir dilekçe verdi. Başvuruda Hogan'ın öldüğü belirtilen Morton Plant Hastanesi anılıyor. Tampa General Hastanesi'nden ortopedik omurga doktoru Doktor Thomas Rausch, U. Nina Hak, kardiyoloji ve kalp yetmezliği konusunda uzmanlaşmış Guilherme H. Oliveira ve ayrıca ilgili tüm diğer sağlık hizmeti sağlayıcıları. Perry, bunun neden önemli olduğunu ve tam olarak ne anlama geldiğini açıklayabilir misin? Burada bir uzatma dilekçesi istemek için mi?
Bu Florida yasasına özgü ilginç bir durum çünkü her eyaletin medeni hukukta kendi kuralları var. Tıbbi kötü uygulama için farklı bir standart var.
Genel olarak kendi tecrübemden söyleyebilirim ki çoğu eyalet tıbbi kötü uygulama davalarını bir şekilde caydırıyor, ister zaman aşımı süresiyle ister tazminat sınırlarıyla olsun. Florida'nın yaptığı neredeyse tüm tıbbi kötü uygulama davalarında dava öncesi soruşturma sürecini uygulamaktır. Bu dilekçeyle ilgili sanki büyük bir adım atılmış gibi haber yapılıyor. Aslında bu tıbbi kötü uygulama davalarında her zaman yapılan standart bir uygulamadır. Kural davacıların dava öncesi ön inceleme yapmasını şart koşar. Böylece gerçekten dava açılacak bir durum olup olmadığından emin olunur. Bu sürede davacılar dava olmadığını anlarsa teoride daha sonra dava açmamalı. Diğer amaç ise sadece doğru davalıları belirlediklerinden emin olmak. Yani burada zaten bildikleri birkaç davalı var. Hangi hastanede ve hangi doktorda tedavi olduğunu biliyorlar. Ancak işin içinde daha fazla kişi olabilir ve doksan günlük sürenin amacı da bu. Ve bence ilginç olan şey Florida'daki kuralın bu doksan günlük süre boyunca aslında davalılardan da kendi araştırmalarını yapmalarını istemesi. Bu süreci sigorta şirketleriyle yürütmeliler. Bazı gayri resmi keşifler yapmaları gerekiyor. Sanırım bu davacıya tıbbi kayıtlarını vermek anlamına geliyor. Sonunda bu süreçte davalılar uzmanlarıyla dava olmadığını tespit ederse ve böyle düşünürlerse davacıların davalarını destekleyecek bir teorileri var. Bir doktordan alınmış bir yeminli ifade ya da bir tür savunma tıbbi görüşü sunmaları gerekiyor. Yani burada bir davanız olmadığını düşünüyoruz. Amaç davacıları dava açmaktan caydırmak. Yani bu doksan günlük süre zaman aşımı süresini uzatıyor. Florida'da tıbbi ihmal davası açmak için bu süre iki yıl, yani davacıların iki yıl var. Bu sadece onlara ek doksan gün veriyor. Bu süre içinde bir soruşturma yapıp davanın ne olduğunu ve ne olmadığını anlayabiliyorlar.
Bu dilekçe genellikle kabul edilir mi?
Evet, Florida'da bu genellikle formalite olarak görülüyor ve her zaman aynı nedenlerle kabul ediliyor. Mahkemenin çıkarı konuları daraltmak, doğru tarafları belirlemek ve davanın açılmamasını sağlamak, ayrıca yargı kaynaklarını boşa harcamamaktır.
Burada kimin adının geçtiğine baktığınızda ve birden fazla doktor ve hastaneden bahsettiğinizde, bu arada kapsayıcı bir ifadeyle her türlü ilgili sağlık hizmeti sağlayıcısı diyorsunuz. Nasıl olacak bu? Bu size davanın ne kadar karmaşık olduğu hakkında ne söylüyor ya da sorumluluk düzeyi, paylaşılan sorumluluk veya iddia edilen sorumluluk hakkında ne anlatıyor? Burada kimin adı geçtiğiyle ilgili mi?
Bu davanın karmaşık olacağını düşünüyorum. Tıbbi hata davası açacaksam mümkün olduğunca sade olmasını isterim. Yani mükemmel dava tek bir hastane ya da tek bir doktorun olduğu davadır. Her şey net, birebir. Birden fazla kurum dahil olduğunda bu karmaşık bir zaman çizelgesi olduğunu gösterir. Tıbbi olarak sıkıntılı bir durumu olan, bu yüzden birden fazla kuruma gitmek zorunda kalan bir kişi var.
Ve bu kurumlar da birbirlerini suçlamaya başlayacak. Yani hastane A bu hastane B'nin hatasıydı diyecek. Biz gerekli her şeyi yaptık. Şimdi ise aynı davada, aynı hukuk sürecinde birden fazla cephede mücadele ediyorsunuz. Bu da işleri daha karmaşıklaştırıyor. Genel kapsayıcı ifadeleri burada özellikle erken aşamada oldukça yaygın. Ama bunun işareti şu, soruşturmamız henüz bitmedi. Bazı ilgili tarafları biliyoruz ancak daha fazla tarafta olabilir. Bu durum değişecek. Dava boyunca tarafları isimle belirtmelisiniz. Ama soruşturma devam ettiği ve bu dava öncesi soruşturma süresi olduğu sürece diyorlar ki size haber vereceğiz. Burada daha fazla kişinin dahil olabileceğini düşünüyoruz.
Ve bu hangi iddiaların potansiyel olarak takip edilebileceği, bu iddiaların ne kadar güçlü olabileceği, potansiyel bir dava olarak neyle karşı karşıya olduğumuz konusunda size bir fikir veriyor mu?
Taraflardan bunu söylemek zor. Yine adı geçen hastanelerde bu kayıtları aldıktan sonra her bir tesiste ne olduğuna bağlı. Ama her şey bu sinir hasarına dayanıyorsa, teoriye göre her hastane bu sinir hasarı ile ilgili bir şey yaptı ya da yapmadı. İnsanları veya aileyi bilgilendirmek ya da Hulk Hogan'a ameliyatı daha önce geçirdiği yerde yardımcı olmak için, yani davayı ya da ölümü ilk yaralanmaya bağlamanız gerekiyorsa, o dönemde ona yardım etme şansı olan herkes potansiyel bir sanık olacak. Diyecekler ki sen biliyordun ya da bilmen gerekiyordu onun bu ameliyatı geçirdiğini, kayıtlarında vardı ve burada bir şeylerin yolunda gitmediğini biliyordun. Nefes almakta zorlanıyordu, siniri kesilmişti, bu iddia edildi. Kayıtlarda ne olursa olsun nedenselliği kanıtlamaları gerekiyor. Yani bunu göstermeleri gerekiyor. Ölüm ilk yaralanmadan kaynaklandı ve kendisini muayene eden birden fazla hastane tarafından sürekli olarak taburcu edilip eve gönderildiğinde bu iş gerçekten zor olacak.
P E R C F A L L I C K katıldığın için teşekkürler. Yani bu zaten ilginç ve karmaşık bir hikaye için ilginç ama karmaşık bir gelişme. Biz de burada Sidebar'da takip etmeye devam edeceğiz. Gerçekten çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Sidebar'da aktaracaklarımız bu kadardı. Katılan herkese teşekkürler. Ve her zamanki gibi lütfen YouTube, Apple Podcasts, Spotify ya da podcastlerinizi aldığınız herhangi bir yerden abone olmayı unutmayın. Beni X'te veya Instagram'da takip edebilirsiniz. Ben Jesse Weber, bir sonraki sefere görüşmek üzere.